Bölgemizin en önemli yapılarından biri olan Porsuk Barajı, Eskişehir-Kütahya Havzası'nı beslemesinin yanı sıra doğal yaşam açısından da büyük bir öneme sahip. Baraj havzası son dönemde özellikle kuş gözlemcilerinin ilgisini çeken bir merkez haline geldi. Kütahya'nın Sesi ekibi olarak bölgede yaptığımız çekimlerde pelikanlar drone kameramıza takıldı. Göl kenarında konaklayan bu zarif canlılar sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda bölge halkı için de bir bereket simgesi olarak görülüyor. Doğanın eşsiz güzelliklerinden biri olan bu kuşlar yöre insanı tarafından sevgiyle karşılanıyor. Her geçen yıl göçmen kuşların sayısı azalıyor ya da rotalarını değiştiriyor. Sadece Kütahya değil, Isparta, Burdur, Konya'da alarm veren iller arasında. Bu türlerin korunması için doğaya sahip çıkmanın ve çevreye duyarlı olmanın şart olduğu vurgulanıyor. Doğal yaşamın sürekliliği için gösterilecek her küçük çaba bu güzelliklerin gelecek nesillere aktarılmasına katkı sağlıyor. İşte Kütahya'nın sesi farkıyla pelikanların görsel şöleni.